Transfer çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de transfer çalışmalarımızın içerisinde Hollanda'nın PSV Eindhoven takımından Yunus Bahadır kardeşimizi sağ bek olarak transfer ettik.
Our brother Yunus, he came here from PSV.
Kendisi U21 milli takımında da yer almıştı.
He already played in the camp of under 21 national team.
İnşallah burada kendisinden beklentimiz yüksek, gelişime açık bir futbolcu olduğunu biliyoruz.
We have a high expectation from him. He has potential, he has skills.
Yeteneklerinin de olduğunu biliyoruz. İnşallah burada da üstüne daha fazla koyaraktan hem ülkemiz futboluna hem de Alanyaspor'a faydalı olacağına inandığımız bir futbolcu.
I wish he will improve, get better and better every single day. He will be benefit for our team and for the national team in the future.
Hem kulübümüze hem de Yunus'a hayırlı uğurlu olsun.
I want to say him.
Yunus, hoş geldin aramıza.
And so I'm happy, happy to be here, happy to be in an amazing club, amazing team, amazing staff. All is good. We say that the confidence is there. I want to improve it. I want to be a good player and to show my qualities and to help Alanya the most possible way I can.
Elbette buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Kapıdan girdiğim ilk andan beri muhteşem bir ortam var. Herkes çok iyi, çalışanlar, kulüp yönetimi, her şey oldukça iyi. Önümüzde güzel bir fırsat var. Kendime güveniyorum. Alanyaspor için elimden gelenin en iyisini yapıp başkanımızın da söylediği gibi hem takıma hem de ileride kendi kariyerim adına milli takımda yer almak istiyorum. Look at the camera.